İşler Taksim Dayanışması'nın Taksim'de polis şiddeti nedeniyle yaptığı suç duyurusunun ardından bu kez kimyasal madde kullanımı yargıya taşındı. Suç duyurusunu CHP Grup Başkan Vekili Muharrem İnce yaptı. Tomalardaki su ve gaz bombalarının kimyasal madde içerdiğini vurgulayan İnce, İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu, Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın ve görevini kötüye kullanan polislerden şikayetçi oldu.
Taksim Gezi Parkı direnişinde uygulanan polis şiddetinin ardından kullanılan kimyasal maddeler de yargıya taşındı. CHP Grup Başkan Vekili Muharrem İnce, müdahale sırasında kimyasal zehir kullanıldığı gerekçesiyle suç duyurusunda bulundu. Suç duyurusunda İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu, Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın ve görevini kötüye kullanan polislerin sorumlu olduğu vurgulandı. İnce, kimyasal zehir kullanımının insanlık suçu olduğunu belirtti.
Yapılan müdahaleler artık sadece Taksim Gezi Parkı'ndan ibaret kalmayıp tüm ülkeye yayılmıştır. Basından ve sosyal medyadan kolaylıkla takip edildiği üzere polis müdahalesiyle vatandaşlara oldukça yoğun bir şekilde biber gazı kullanılmış ve hatta bu yetmezmiş gibi bir de TOMA araçlarındaki suya kimyasal zehir ilave edilerek vatandaşların üzerlerine sıkılarak apaçık bir şekilde insanlık suçu işlenmiştir.